Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar hemen zamanınızı çalmadan hemen Durdo hissesi hakkında çok kısa bir şekilde bir dakika içinde Durdo hissesine destekleri söyleyeceğim. Arkadaşlar Şubat ayından gelen yükseliş trendinin çok güçlü destek noktası olan yirmi iki otuz ikinin altında kapanış yaptık. Şu andan itibaren ilk destek noktamız yirmi bir doksan dört. Gördüğünüz gibi gün içinde oraya iğne attı. Şu anda yukarıda tutunma çabası veriyoruz. Ondan sonraki ilk destek noktamız elli günlük hareketli orta, hareketli ortalama olan günlükte yirmi doksan. Saati küçültürsek bakalım üç saatliğe gelirsek son durum ne oluyor? Evet. Çok gittik. dört saatliğe gel. altı saatliğe açalım. Hala yukarısındayız. Orada altı saatte yukarısında. sekiz olmuyor. Hep kalıyor. Sadece günlükte günlükte yirmi doksan bir oldu. Evet, yirmi doksan bir. yirmi doksan birin yirmi doksan bir bizim için yirmi bir doksan dörtten sonra destek seviyesi arkadaşlar. yirmi bir doksan dört yirmi doksan diye gidiyor. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Bol kazançlar dilerim.